Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte Soccer Manager 2016 oynuyoruz. İlk baştan başlayalım. Real Betis'e karşıyız. Biz Real Madrid'iz arkadaşlar. Real Madrid'i seçtim. Evet, hemen başlayalım. Hadi. Hadi gol! Gol gol. Yes. Hadi. Hadi Real Madrid. Zorla Real Madrid. Zorla. Hadi. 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 Hayır ya. Oh be. Atamadılar. Hadi. Hadi. Topu kurtardı. Olamaz. Geriye gönderdi. Olamadı. Olmadı. Neyse. Şimdi hemen değiştirelim. Arkadaşlar. Cross'un bakayım. Cross. Cross, cross. Ha, 94'lük. 94'lük. Ronaldo zaten 99'luk adam olacak yani. Onun yerine biz Nacho'yu alalım. Evet, böyle daha iyi. Ve başlatıyorum. Hadi. Başladık. Hadi. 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 Ronaldo açısı. Topu sürdü. Gol! Yes. Bale topu sürdü. Gol! Gol! Gene attık. Gene attık arkadaşlar. Ya seviyorum Real Madrid'i ya. Vallahi. Evet. <laughs> Gene vurdu, gol oldu. Evet. Futbol Manager. Ve kazandık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Bunu öyle tanıtım amaçlı çektim. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda like atmayı unutmayın arkadaşlar ve yorum atmayı. Özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.